Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kabak helvası yapıyoruz. Kavurarak çok lezzetli, nefis bir kabak helvası olacak. Helvamız için bir kilogram kabağa ihtiyacımız var, bal kabağına. Bunu daha önceden iç kısmını ve kabuklarını temizleyip hazırladım. bir kilogram bal kabağını küçük parçalar halinde doğrayarak işe başlıyorum. Çabuk pişmesi için olabildiğince küçük küpler halinde bal kabağını doğrayıp hazırlıyorum. Çok çabucak pişmesini sağlayacak. Eğer ki önceden pişirmiş olduğunuz kabak tatlınız var ise onu da kullanabilirsiniz. Yok ise tam tarif olsun e, diyorsanız bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Kabakları doğradım. Tekrar yıkadım, suyunu süzdürdükten sonra tencereye koyuyorum. bir kilogram kabak için iki su bardağı toz şeker, yarım su bardağı su ilave ediyorum. Vaktiniz var ise şekerde bir miktar bir saat veya iki saat kadar bekletirseniz su ilave etmenize gerek kalmayacaktır. Şimdi ocağa koyuyorum ve pişmeye bırakıyorum. Hemen kabaklar suyunu bıraktı, gördüğünüz gibi ısındıkça kendi suyunu bırakıyor. Tamamen yumuşayıp ezilecek kıvama gelinceye kadar pişmesi gerekiyor. Bu aşamaya kadar içindeki suyunu da çekecektir. Çekmiyor ise mutlaka suyunu çektirelim lütfen. Kabağın cinsine göre su miktarı değişebilir. Yani bazı kabaklar çok fazla su bırakabiliyor. Bunu da söylemek istiyorum. Bakın tamamen yumuşayıncaya kadar kabaklarımızı pişiriyoruz. Kabağımız bakın çok güzel pişti. Suyunu çekti. Artık gördüğünüz gibi dağılıyor. Bizim istediğimiz kıvam da bu şekilde püre kıvamına gelmesi gerekiyor helvamız için. Bu şekilde bakın çatal ile ezerek hazırlayabilirsiniz. Uğraşmadan e, pratik olsun derseniz de hemen blenderdan geçirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Kabağı blenderdan geçiriyorum. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Artık kabağımız hazır. Helvayı kavurmak için tavaya beş yemek kaşığı tepeleme tereyağı koyuyorum. beş yemek kaşığı tereyağı tavaya koyduktan sonra eriyinceye kadar bekliyorum. Tereyağı erisin, biraz ısınsın. Tereyağı eridikten sonra tavaya sekiz yemek kaşığı tepeleme un ilave ediyorum.
Kavurma işlemine başlıyorum. Unu ilave ettikten sonra kısık ateşte klasik helva kavurduğumuz usulde yavaş yavaş un kokusu çıkıncaya kadar ve rengi böyle hafif kahverengiye dönünceye kadar kavuruyoruz. Ne kadar güzel kavurursak o kadar güzel sonuç alırız. Kesinlikle az kavurmayın lütfen, güzel bir un kokusu çıksın ve tavadaki bakın helvamızın rengi değişsin. Bu önemli bir püf noktası. Çiğ un kokusu olur ise lezzetini bozacaktır helvamızın. Bu da önemli bir detay. Gördüğünüz gibi kendini bırakmaya başladı ve kavruluyor. Unun rengi dönünceye kadar kavurdum. Bakın kıvamı yumuşadı, akışkan bir kıvam aldı ve kahverengiye döndü. Çok güzel bir un kokusu mutfağıma aldı. Şimdi artık kavurma işlemimiz bu kadar. Daha doğrusu unu kavurma işlemimiz. Şimdi kabağı buraya ekliyorum. Püre haline getirmiş olduğum bal kabağını ilave ediyorum ve karıştırarak kabak ve unu birbirine yediriyorum. Tamamen karıştırıp pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra üç yemek kaşığı tahin ilave ediyorum. bir çay kaşığı tarçın ekliyorum ve bir çay bardağı çekilmiş ceviz içi. Çok ince çekilmiş olmaz ise, biraz dişe gelir ise çok daha güzel olacaktır. Şimdi bunu helvaya yediriyorum. Helvaya yedirdikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Artık kabak helvamız bu şekilde pişti, hazır. Şimdi servis tabağına alıyorum. Helvayı düz bir tabağa koyuyorum. Arzu ettiğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Kaşık kaşık, dondurma kaşığı ile toplar yaparak, bu tamamen size kalmış. Ben düz olarak e, tabağa basmayı tercih ediyorum bugün helvamı. Bütün helva malzemesini tabağa koyduktan sonra düzeltiyorum. Kenarlarını toparlıyorum. Kenarlarını toparlayıp düzelttikten sonra bıçak yardımı ile desen veriyorum. Desen verme kısmı da tabii ki tamamen size ait. Arzu ettiğiniz gibi helvanızı süsleyebilirsiniz. Bugün kabak helvası hazırladık arkadaşlar. Çok lezzetli, nefis bir helva oldu. Bu helvayı Mutlaka denemenizi öneririm. Özellikle pişmiş e, kalan kabak tatlınız var ise onun ile de hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi helvamız süslendi ve hazır. Şöyle ortasına bir tane bütün ceviz koyuyorum ve üzerine tahin gezdiriyorum. Artık helvamız bu şekilde hazır. Üzerine tahinli de ister gezdirmek zorunda değilsiniz. Miktarı da size kalmış. Böyle hoş bir görüntüsü olması için gezdirdim. Evet, kabak helvamız bu şekilde hazır. Mutlaka denemenizi öneririm. O kadar lezzetli ki anlatamam. Çok lezzetli, tam kıvamında bir helva oluyor. Helva sevenler bir de kabak helvasını mutlaka denemeli. Daha önceden fırında pişirerek hazırlamış olduğum kabak helvası tarifim var. Onu yayınlamıştım. Helva tariflerinden bakabilirsiniz. Bugün de sadece kavurarak hazırladım. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.